Merhabalar arkadaşlar, Foraygames'e hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES 2015 Futbol Yaşamı Analig bölümüyle daha beraberiz ancak bu arkadaşlar bu bölüm sezon finali bildiğiniz üzere Analig'in bu sezonluk son finali işte sezon finali, son finali, sezon finali yanlış söyledim. Bugün arkadaşlar Analig'de son iki maçımızı yapacağız. Birincisi Medicana Sivasspor, hep Medical Park diyesi geliyor insanın, Medicana ama. Birincisi Medical Park, Medicana <laughs> Sivasspor. Gördünüz mü? Kendi kendime kandırdım. Diğeri de SAI <laughs> Kayseri Erciyesspor. Neydi lan bu? Suat Arslan İnşaat değil mi? Suat Arslan İnşaat Kayseri Erciyesspor. Öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. İki maçımızda Anadolu takımlarıyla. Sistem genel ayarlar Süperstar 15 dakikadayız arkadaşlar. Bu bölümden sonra sen vs ben bildiğiniz üzere efsane oldu da şeyde sezon finali verdim efsane oldu da. Bu bölümden sonra bu analikten sonra sen vs benlere bayağı bir yüklenmeyi düşünüyorum. Ki sen vs beni şöyle bir hafta iki hafta boyunca sağlam bir şekilde çekip depolayıp hemen Analig ve efsane oldu bir daha başlamak istiyorum. Tabi bu süre içerisinde transfer sezonlarının canlı yayını da geçmemiz gerekiyor bildiğiniz üzere. Yani diyeceğim o ki sen vs beni unutmadım. Herkes öyle diyor ama unutmadım. Şimdi kondisyonu yüksek olanları oynatmak istiyorum ben. Mesela Kerim'i Aubameyang'ın yerine alabilirim. Demba Ba zaten orada. Cenk Tosun'u mu ilk 11'de başlatsam da Depay'ı seviyorum. Depay oynasın istiyorum. Onu ligin en iyi 11'ine sokmak istiyorum. Veli'yi sokalım bugün Sosa'nın yerine. Hutchinson aşağıda mı kaldı? Hutchinson'ın yedekleri alalım. Kimin yerine? Hadi Sosa bugün dinlensin ya. Sosa'sız oynayalım bugün. Başka Ersan al. Zaman. Tamamdır. Sivasspor deplasmanındayız arkadaşlar. Bakalım bu maç neler yapacağız. Galatasaray Lig'deki şampiyonluğunu garantiledi. Fenerbahçe'ye geçmek gibi bir ihtimalimiz hala var. Ancak puan kaybetmeleri lazım. Yani ona puan kaybetmediği sürece onları geçemeyiz. Aramızda 3 puan fark kaldı sadece. Atabildiğimiz kadar çok gol atıp averajımı yükseltmeyi çok istiyorum. En çok istediğim şeylerden şu anda bir tanesi o. Nasıl olsa artık Şampiyonlar Ligi garanti olduğu için çok da diğerlerine gerek olmadığını düşünüyorum. Şöyle araya verdim. Memphis Depay'a doğru hemen. Depay gidiyor. Depay şöyle bir tane çekti. Depay bıraktı yerden Veli. Veli vurdu. Ah be. Uf. Hayır. Aa, ne oluyor be? Defans ne yaptı öyle? O para ne yaptın oğlum öyle? O para ve onun altındaki garip garip hareketler yapıyor arkadaş. Aa, Veli sıyrıldı oradan. Veli'ye vurdu. O pare ayakta uyuyorsun o pare. Oruçlu musun oğlum ya? Aa, faul. Faul zaten ya. Of. Ama kart ne kartı? Kerim'e kart veriyor. Manyak mısın hakem sen?
Oruç kafalarına vurmuş arkadaş bunları. Ben topu almaya çalıştım, adam topu çekti. Ramon Motta'ymış lan. <laughs> Ben Kerim zannettim. <laughs> Pardon. Oo yo. Oo, atamadı. Aman aman aman. Güzel pas. Çok güzel pas. Demba Ba. Demba Ba. Oha, ne biçim fake o ya. Demba Ba neden öyle fake attın ya? Ha Allah Allah. Tamam, Ramon Motta verdim. Olcay'ın şuradaki plase golüne birçoğunuz hatırlıyordur. Pek zaten gol olacak gibi gitmedi. Çok güzel pas. Haydi Demba Ba, at artık oğlum. At artık oğlum. Hop, ne oluyor? Vur oradan Demba Ba. Allah'ım ya. Üf, ya abi niye atamıyorsun ya? Hadi oğlum korner. Atarız. Haydi Depay. Haydi Depay. Orta geldi. Veli vurur ona, Veli. Veli be. Veli be. Gelişine mükemmel vurdu be. Oh. Sonunda be abi. Sonunda ya. Orta. Kafa. Veli Kavlak be, adamsın ya. Hayır. Of ya, hayır. Penaltı. <laughs> Penaltı verdi ya. Hayır. Hayır, inanmıyorum. İnanmıyorum ya. Ya ben... Ya penaltı değil ya. Vallahi penaltı değil ya. Ya ulan hakem var ya, ne pislik herifsin sen ya. Ya abi aynı köşeye zıpladım, bir git ya. Of gıcıksın hakem, vallahi çok gıcıksın ya. Yemin ederim bu hakemlerin hepsi düşman bize, hepsi. O mükemmel bir pas. Mükemmel bir pas. Demba Ba. Demba Ba. Demba Ba astı be. Astı Demba Ba be. Gollerine devam ediyor Demba Ba be. Adamsın adam. Bravo be. Mükemmel bir goldü. Vallahi mükemmel bir goldü. İzleyeceğim ancak çok yavaş, hızlandıramıyor muyuz bunu? Çok güzelsin Demba Ba be. Orada bomboş. Bir kişiyi böyle geçtim tam köşeye. Çok düzgün bir şut lan. Demba Ba'nın şu köşeden attığı goller var ya, çok güzel oluyor da mal gibi bütün güzel pozisyonları da kaçırıyor. Haydi Depay. Haydi Depay. Senin de şuradan bir tane. Gene direğe çarptı ya. Ya gene direğe çarptı, yeter ya. Ya bıktım direklerden ya. Ha. Hep de Depay vuruyor abi. Hep Depay vuruyor ya. Bir insan her maçında mı direğe vurar lan? Hayır. Of, ilk yarı bitti. Allah'ım çok kötü bir pas hatası yaptım orada. Tamam, sıkıntı yok. 2-1 öndeyiz ilk yarı. Depay neden direğe vurdun bilmiyorum ama umarım Trabzon'da yaptığın gibi gene hatanı telafi edersin. Ya arkadaş çok geç yapıyor, gıcık oluyorum ya.
Adamsın Depay. Depay. Depay bıraktı yerden. Demba Ba. Demba Ba. Demba Ba be. 3-1 oldu be. Atıyoruz, üst üste atıyoruz be. Demba Ba ikinci golü. Depay'ın asisti çok güzeldi be. Depay topu kaptığı gibi. Bu sefer Depay'la atmayayım ya. Yani Demba Ba belki de gol kralı olur. Bu arada evet, aklıma gelmişken onu da söyleyeyim arkadaşlar. Gol krallığını ve asist krallığını göstermemi istediniz. İkinci maçın sonunda göstermek istiyorum onları. Sezon bittikten sonra bakarız yani. Belki bizden birileri vardır. Bakalım, göreceğiz onları. Oha oha oha, faul yok. Sakatladılar adamı. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Siz kimsiniz Depay'ı sakatlarsınız. Topu taça at. Ay böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ben mi yedim sarı kartı? Hakem, inanmıyorum sana. Kartı bana verdi, şaka gibi. Buna kart verdi. Buna sarı kart verdi. Böyle bir şey olamaz. Hakem böyle bir şey olamaz. Sana inanmıyorum. Orada Depay sakatlandı ve şaka gibi. Oho. Adam güzel kaçtı ve güzel vurdu. Hakkını vereyim şimdi. Zaten bu forvete gıcık oluyorum. Oha. Tamam, avantaj Dem. Ya ne oluyor be? Sakin ol. <laughs> Ah Cenk. Of. Oyo. Oyo. <gasps> Tolga adamsın lan, ben net gol dedim ama kurtardın. Adamsın lan. Aman hayır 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 hayır. Ha! <gasps> Direğe çarptı top. Abi top direğe çarptı. Allah'ım Allah'ım. Ya Tolga, yemin ederim direkt adamın önüne sektirdin topu ya. Oo, top üst direğe çarptı. Çok yakında. Hadi beyler. Yemeyiz. Dakika 10-80 yemeyiz. Oha, bomboş orası. Töre sen de o adamsın. Çok güzel bir pas. Cenk bomboş. Cenk, ilk önce kontrol etmeyi hala öğrenemediniz mi lan? Koskoca bir sezon boyunca aynı şeyi yaşayıp durdum ya. Gıcık ediyorsunuz beni Cenk ya. Uf, çok yakındı be. Ah. Ters ayak hem de, ulan var ya, mükemmel bir şuttu ya. Çok güzel bir pas. Atarsın artık onu. O kaleci. Kaleci ne yapıyorsun? Abi o nedir ya? Of. A faul. Oha çok net faul. Oha düşünmeye bile gerek yok. Hakem yemin ederim var ya çok taraf tutuyorsun ha. Hakem çok gıcık oldum oğlum sana ben.
Zaten bütün hakemler bizim düşmanımız. Lan bu adam lan mı hızlıymış. Oyo oyo. <gasps> Oh, mükemmelsiniz. Defans teki kimse adamın dibi. Evet. Son pozisyonlarını değerlendiremediler. Sanırım bitirecek hakem. Ve dedim. Allah seni top bendeyken bitirdi. Neyse önemli değil. 3-2 kazandık. Bakalım Fenerbahçe puan kaybetmiş mi? Zor bir maç oldu. Şahsen bayağı bir zorlandım Sivasspor'a karşı. Çünkü bayağı bir geldiler. Demba Ba ve Depay maçın en yüksek puanlarını aldılar. İkisini tebrik ediyorum ben. Gerçekten ikisi de çok güzel oynadılar bugün. Demba Ba şaşırttı bugün beni. Demba Ba bu kadar güzel oynar mıydı bilmiyorum. Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Trabzon kazanmış. Mersin İdman Yurdu kaybetmiş ve iyice puan kaybetti. Galatasaray Fenerbahçe derbisine bakar mısınız? Galatasaray Fenerbahçe derbisine bakar mısınız arkadaşlar? Eğer Galatasaray'ı kazansaydım var ya, Galatasaray'ı yenseydim. Yok, gene şampiyon olamazdım. Doğru doğru. Fenerbahçe 100. golünü attı resmen. Bir maçta 6 gol attı. Ve 100. golünü attılar Galatasaray'a. Ligdeki bu sezonun 100. golü. Şaka gibi. Benim bir dahaki maç 5 tane atmam lazım Fenerbahçe'ye yetişmek için. En çok gol atan onlar olmamalılar. 95 gol attım ben. Averajda en kötü benim ya üst sıralarda. Vay arkadaş, hala 3 puan fark var <laughs> Fenerbahçe ile aramda. Çok üzüldüm şu anda çünkü averajı deli gibi yükselttiler abi. 6 tane Galatasaray 6 tane atmak neyin kafası? Galatasaray resmen nasıl olsa ben şampiyon oldum. Gelin kaç tane atıyorsanız atın atın demiş. Böyle bir şey olamaz ya. İkinciliği oynuyordum ben ya. İkinci turda elendim biliyorum. Hatırlatmana gerek yoktu, üzüldüm. Tüm fikstür tamamlanmış. Kim kazanmış? Ne, kim kazanmış? Bu ne? Bireysel ünvanlar. Oha! Turnuva oyuncusu Meireles, gol kralı Kite, asist kralı Diego Ribas, en iyi menajer <laughs> Slaven Bilic. Slaven Bilic arkadaşlar sadece oyunun bir hatası. O şey değil yani. Fenerbahçe kazanmış anladığım kadarıyla. Halbuki maç 0-0 bitmiş. Nasıl kazandığını göstermiyor orada. Çok saçma. Ha, bizden kimse yok çünkü biz Ziraat Türkiye Kupası'nın bizim oynadığımız dönemlerde çok bok gibi, çok kötüydük. Gerçekten kötüydük o zamanlar. Bir şey yapmaya hak etmedik. Zamanı ileriye al diyerek son maçımıza da gidiyoruz arkadaşlar. Sezonun son maçı deplasmanda. Bilmem ne bilmem ne Kayseri Erciyesspor ve Depay. Ah be Depay be. Neden ya? Son maç seni oynatacaktım ben ya. Neyse.
Değilmiş. Suat Altın İnşaat, Kayseri Erciyesspor. Hadi bakalım. Bu maç son maç arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Kazanmak istiyorum, ikinci olmak istiyorum ancak ikinci olsam bile şu saatten sonra Fenerbahçe averajda önde olur kaybetseler bile. Yine de bakacağız, göreceğiz, denemeden anlayamayız. Umarım Fenerbahçe kaybeder. Adamlar 6 tane atmışlar sonuçta. Boru değil. Aubameyang'ın uzaktan şutlarını hiç hatırlamıyorum. Ve Demba Ba felç oldu orada. Allah'ım Allah'ım. Çok güzel pas. Çok güzel pas. Gökhan Töre. Neden? Gökhan Töre neden? Oradan nasıl atamıyorsun? O <laughs> çok yani tam köşesindesin Gökhan Töre'ye. Neden bunu yapamıyorsun? Allah Allah. Uuu, Gökhan Töre. Gökhan Töre ne vurdu? Abi inanmıyorum. Abi inanmıyorum Gökhan Töre. Ne vurdun lan? Abi mükemmel bir goldü. Harika bir goldü. Efsanelerin efsanesiydi be. Tam çok abarttım ama mükemmel bir goldü. Böyle çektim, vurdum. Abi mükemmel ya. Tam köşeye. Bravo Gökhan. Adamsın. Evet. İlk yarı bitti. Sıkıcı bir ilk yarıydı şahsen. Çok bir pozisyon bulamadı iki takım da. Sadece 5 şut. O kadarcık yani. Pek bir şey yoktu ilk yarı. Umarım ikinci yarı daha iyi ve eğlenceli olur. Cenk'le yapacağım bu sefer. Cenk'le gideceğim. Cenk'in önü bomboş. Ama yok. Haydi Gökhan oğlum. Bir tane daha yaparsın sen. Gökhan vurdu. Oha, füze gönderdi. Gökhan Töre resmen füze gönderdi. Güzeldi. Ya. Ya. Nefret ediyorum pes bug'larından. Üf. Oyo, oyo, yo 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 yo. Oo. Ne biçim paslaştınız ya? Abi bu nedir böyle? Böyle paslaşma mı olur ya?
Hadi Depay'ı soktum abi ama bir dakika, Cenk'le Depay'ın yerini değiştirmem lazım. Cenk oradan sıyrılsa keşke. Dur, ben Depay'la Cenk'in yerini değiştirmem lazım. Haydi Depay. Haydi oğlum, hiç pozisyon bulamadık ya. Çekil önümden. Ya çekil önümden. Ya oğlum hasta mısın sen? Çekilsene ya. Olduğun yerde sap sap duruyorsun. Geri zekalı Cenk ya. Gıcık oldum oğlum sana ya. Haydi Depay. Belki de son şanslarımız. Verdim pasımı, çok güzel pas. Haydi Veli. Haydi Veli. Oha Veli. Veli oradan kaçıramazsın Veli. Ha. Belki de son şansımızdı. 88. dakika lan. Hadi be abi ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Belki de son pozisyon hadi. Hayır. Of Pedro Franco. Al onu. Alın onu hadi. Hadi alabilirsiniz. Son pozisyonlar abi. Hayır top çevirme işte. Hadi. Hadi. Hadi ver şöyle. Haydi Gökhan Töre. Hayır. Fuck. Hayır. Bitirecek. Bitirecek ya. Şu saatten sonra imkansız neredeyse. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi ver. Haydi Cenk. Haydi Cenk. Haydi oğlum. Son pozisyon oğlum. İnanıyorum ben sana Cenk. Sen çekeceksin bu şutu. Cenk vurdu. Cenk vurdu be. Son dakika be. İnandım lan. Ah. Oh be. Yemin ederim, yemin ederim rahatladım. Yemin ederim çok rahatladım. Adamsın Cenk. Valla çok gıcık olmuştum sana ama. Aferin sana Cenk. Şimdi hakem 95. dakika artık. Hakemcim. Tamam. Bitirme. Ben öylesine verdim zaten. Bitir artık yani. 6'ya girdik. Ve arkadaşlar maçta, sezonda burada bitiyor. 2-1 son dakikada kazandık. Neyse ki galibiyetle bitirdik sezonu. Allah'ım Allah'ım zordu. Vallahi zordu. Böylelikle tebrikleşiyoruz. PES 2014'teki animasyonlarla aynı maalesef ki, ancak 2016 çok daha farklı olacak diyorlar. Animasyonlar anlamında diyorum. Oh, böylelikle alkışlar eşliğinde aslında şu anda taraftar olarak yuhluyorlar bizi ama biz alkışlıyoruz. Koyduk gidiyoruz dermişçesine. <laughs> Koyduk gidiyoruz, daha da geri dönmeyeceğiz falan. Güzeldi vallahi güzeldi. Kayseri Erciyes çok zorladı ya. Acayip zorladı. Maçın yıldızı Serdar Kurtuluş. Ne alaka hiçbir fikrim yok. Gerçekten ne alaka bilmiyorum. Sıkıntı yok. Depay'ı oynattım son maçta da. Hiçbir şey yapamadı. Gerçekten hiçbir şey yapamadı ama olsun. Zaten maç birazcık daha sessiz geçti. Galatasaray son maçını kazanmış. Başakşehir 6.60, Kardemir Karabükspor 5.60, Kasımpaşa ile Balıkesir berabere kalmış. Fenerbahçe 2-0 Trabzon'u yenmiş maalesef ki. Ve Bursa kazanmış vesaire vesaire. Ve ligi arkadaşlar böylelikle 3. sırada tamamlıyoruz. 3 puan önümüzde Fenerbahçe var. 9 puan önümüzde de Galatasaray var. Galatasaray çok öndeydi. Farkı son zamanlarda birazcık daha kapatmaya çalışsak da bu kadar oldu maalesef ki.
97 gol atıp 63 gol yedik arkadaşlar ve 34 averajımız var. Ligin en çok gol atan takımı Fenerbahçe, ondan sonra da biziz 97 gol ile. Fenerbahçe ise 102 gol atmış. En çok gol yiyene bakacak olursak 94 gol hiç tartışılmasız Gaziantep yemiş en çok. Eksi 47 averajları var zaten. Deli gibi gol yemiş adamlar. Yemeyip içmeyip gol yemişler. 4 büyüklerden bakacak olursak en çok gol yiyen takım biziz. Bursa'yı da dahil edersek Bursa en çok gol yiyen, 1 puan kalmış, 1 gol kalmış sadece. Neyse. Böyle. Şimdi 15 milyon euromuz var maalesef ki. Az paramız var. Görüşme gününün ilk şeyine gidiyoruz. Sezon finalinde arkadaşlar. Bunları dediğim gibi canlı yayında yapacağız. Şimdi hiçbir şey yapmayacağım. Yorumlarda yine de belirtebilirsiniz. 16. olduk Avrupa Ligi'nde. Avrupa Ligi'nde çok iddialıydım ancak şansıma tükürdüğümün Wolfsburg'u hem gruplarda hem de elemelerde bizi yendi. Son 32'de mi son 16'da mı ne elendik bildiğiniz üzere. 3. sırada bitirdik. Maalesef ki pek bir başarımız olmadı. Tabii ki de 3. saymayı bir başarı olarak ligde 3. olmak bir başarı olabilir bazılarının için ancak hayır. Ya da Avrupa Ligi'nde 16. olmak belki bir başarıdır. 16. olmak kötü değil. Olsun. Ama ben daha fazla şey, ben şampiyonluk istemiştim hem ligde hem de şeyde, Avrupa Ligi'nde. Ancak hep yani şey yapamadım. Gol kralı bu arada Memphis Depay olmuş, sezon oyuncusu Sneijder olmuş, Sneijder olmuş. Asist kralı Sneijder olmuş ve en iyi menajer Hamza Hamzaoğlu olmuş. Hamza Hamzaoğlu. Neden yaptın bunu? En iyi 11'e bakacak olursak Depay ve Demba Ba ikili forvet. Defansta Sivok da en iyi bizden. Raul Meireles ve Sneijder, Selçuk İnan ve Nizamettin orta sahada şey olmuş. Caner Erkin, Thomas Sivok, Semih Kaya ve Bosingwa defansta ve kaleci Muslera. Muslera hak etti zaten bildiğiniz üzere. Semih de hak etti. Semih zaten bayağı iyiydi. Sivok tartışılır. Sivok'tan iyisi var mıydı yok muydu bilemem ama forvetler bilmiyorum. Tamam, Depay bence hak etti. Depay cidden deli gibi oynadı bütün sezon aldığımızdan beri ama Dembaba'dan şüpheliyim. Demba Ba son maçlarda çok güzeldi ancak sonrası için bir şey diyemem. Fikstüre bakacak olursak şampiyon kim olmuş? 6-5 ile Wolfsburg şampiyon olmuş. Bizi yenen Wolfsburg olmuş şampiyon. Yalnız var ya bütün, bir dakika, bizi ne zaman yediler biliyor musunuz değil mi? Neredeyiz biz? Biz burada 5-1 ve 0-0 kaybettik. Bizi bayağı bir yendiler. Ondan sonraki Wolfsburg 9-3 yenmiş. 5-4 ve 5-2 ve 4.
Planlıyorum. Özellikle de Cry of Fear'ı ve Sen vs beni bayağı bir ağırlıklı getirmek istiyorum. Onun haricinde GTA'lar Muhammed Romanya'ya geri döndüğünden itibaren GTA'lar çok sık olmaya devam edecek. Günde bir tane atmaya gayret göstereceğiz. <clears throat> O ne biçim bir sesti. Onun haricinde 2 hafta sonra Sen vs beni bir ara verip ya da daha az atıp ana ligi PES 2016 çıkana kadar bir sezon daha yapmak istiyorum ki Efsane Ol'da aynı zaman başlayacağım. Efsane Ol'da da istediğimiz yerlere gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağız. Söylemek istediğim başka bir şey yok arkadaşlar. Ya yaz tatilindeki planlarımız devam ediyor. Muhammed Türkiye'ye geldiği için belki beraber de bir vlog, bir Mervan vs Muhammed vesaire vesaire elimizden gelen her şeyi yapmaya gayret göstereceğiz. Söylemek istediğim başka bir şey yok arkadaşlar. Like atmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Transfer önerilerini bekliyorum. Kimi satmamı istediğinizi ve kimi almamı istediğinizi yazabilirsiniz. Bitirici forvet, sağlam defans, sağlam bir kanat, hepsi lazım. Quaresma kanatta ne kadar etkili olacak bilmiyorum ama bakacağız bir şeyler. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın ve de hoşça kalın.
LOL. Ta nereden nereye vurdum?
Surprise, motherfucker.
Aa! Yaşıyorum. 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 Yaşıyorum.
Öldüm abi ben.
Abi yaşıyorum.
Abi Mustafa.
Ben nasıl yaşıyorum?
LOL.
Abi dükkana girdim lan.
Olan gibi ki oğlum.
Hadi Uğur.
Markete girdim abi.
Lütfen denize düşme. Hayır, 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 hayır.
Uğur gelirken bekmek al. <laughs>
Süt de ister misin, yatarken içersin.
<laughs> LOL. LOL. Hayır.
Çabuk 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 çabuk, hazır yokken.
Aynen hazır yokken çarpalım biraz.
Aa, öldürdü. Sekti. Sekti.
Ya.
Sekmeseydi öldürmüştü.
Sekmeseydin var ya ölüyordu ya.
Aa, bu sefer öldü. <laughs> Yok artık. Yok artık. Yok artık.